Çin'deki konut krizinin başladığına dair YouTube videoları yayınlanmaya başlandı. Son 3-4 gündür bunun sayısı çok fazla arttı. Ayrıca yine China Housing Crisis diye arattığımız zaman ciddi kaynaklarda, Guardian'de, BBC'de, New York Times'ta yakın günlerde, yani son bir haftadır, 2 gündür çıkan haberleri görüyorsunuz. Gerçekten başladı mı başlamadı mı bundan emin değiliz. 4-5 ay önce de aynı durumla karşılaşmıştık. Birden böyle haberler fırladı. Ancak bir şey başlamadı. Yani ufak tefek krizler oldu. Bir iki bankada oldu. Eğer yatırımınız varsa bu haberlere göre bir pozisyon almanızı öneririm. Neye nasıl etkisi olur bunun üzerinde bir sonuca ben varamadım, kesin sonuca. O yüzden bir şey söylemiyorum. Sadece yatırımlarınızı gözden geçirmeniz gerekiyor olabilir şu durumda. Yani Çin'de krizin başlayıp başlamadığına emin değiliz. Bu birincisi. 6 ay önceki gibi bir false flag, yani yanlış alarm olabilir. Ancak gerçek de olabilir. Bu gerçek başlarsa nereye nasıl etki edecek bunu göreceğiz. Türkiye'deki konut piyasasına çok fazla bir etkisi olacağını ben şahsen düşünmüyorum.